Reçetelerin girilmesi, makine ayarları. F'e basıyorum. 1'e basıyorum. Şifre çıkacak. Şifre 1. Enter. Reçete 1'i ayarlayacağım. Enter'a basıyorum. Dolum parametresi 1. Enter diyorum. Grup 0 olacak. Enter. Hedef dolduracağım ağırlığı yazıyorum buradan tuştan. Sonra Enter'a basıyorum. NB 0, UT 1, HDS 1. Bunlar sabit değer. AYÜK 50 olacak. Ondan sonra darbe dediği 0.50 olacak. Bunlar sabit. Dolum adedi 0 olacak. Sonra F'e basıyorum. Dolum parametresi 2'ye geliyorum. Enter diyorum. Yavaş değeri, yani kısığa kaç kilo kala geçsin diye 1 kilo yaptım. Son kaç gram kala keseyim diyor. Tam 5 kiloda kes demek 0 yazarsak. Oran 50 olacak. Bu sabit değer. Hata sınırı 2 kilo. H oran 0 sabit değer. H oran 4 sabit değer. Tekrar F'e basıyorum. Tolerans parametresine geliyorum. Tol 1 olacak. Tolerans kontrolü yapılacak. UD tol maksimum tolerans 2 kilo. AD tol 2,5 kilo. DR minimum, minimum dara. Terazinin üstünden kaba alındıktan sonraki 0 olması gerekiyor DR minin. Dara maksimum, kullandığımız kabın boş ağırlığı 1 kilodan fazlaysa buraya o değeri yazacaksın. Hani 2 kilo ise 2,5 kilo yazacaksın. Enter 0 0 olacak. Süre parametresi hızlı gecikmeyi 0,1 saniye sonra takip ediyor. Yavaş gecikmeyi 0,1 saniye sonra takip ediyor. Stabilize dolduktan sonra kap içinde sallanıyor ya, 0,8 saniye sonra kararlılığı alıyor. Bunların hepsi 0 olacak. Vana da hepsi 0 olacak. Tekrar F'e basıyorum. Save 1 diyene kadar. Save 1 geldi. 1 tuşuna basıyorum. Tekrar F tuşuna basıyorum. Şu anda dolum modunda. Tamam.
Tamamdır yani bu kadar.
Tamam. Aha.
Eyvallah.